SCP Vakfı'nı.
SCP Vakfı'nı yapıyoruz arkadaşlar. Bu sefer dediğim gibi bu sefer arkadaşlar bu şeyi çok denedik. Artık ben bile sıkıldım. Cico da sıkılmış olabilir. Kaçıncı denememiz? Zaten Dead by Figure'de de böyle oldu. Kaçıncı denememizse Allah göstermesin yani ya. Kaçıncı çekme denememiz bilemezsiniz hiç. Arkadaşlar.
Babaannem videoyu seslendirince ben temsil.
<laughs> Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Dediğim gibi buna cevap vermeyelim arkadaşlar. Sizin siniriniz bozulur şimdi.
SCP sevenler için gelecek bu video.
Arkadaşlar önceden söyleyeyim. Ben bu çocuk bana dedi ki SCP şey yapacağız. Dünya öbür ucundan öbür ucuna dedi.
O Blackout Base'di.
Tamam ama dedin. Ben de dedim ki
Dedim.
Ne dedim. Yani ben de dedim ki ben böyle bir teklifle gelsem sen kabul eder miydin deyip ardından da hayırı yapıştırdım. Çünkü kabul etmezdi. Ama bu videoya özel bu video çok güzel abone ve çok güzel like sayısı gelirse ardından ben de Cico'ya böyle bir teklifle geleceğim, bir şey yaptıracağım. Ama onu Cico bilmeyecek işte. Ben onu şey yapacağım. Cico'ya da sizlere de sürpriz olacak.
Ondan sonraki videoda eğer biz bunu bitirmiş olursak nasıl göründüğünü falan paylaşacağız. Üstüne bir de Blackout Base'e başlayacağız.
Arkadaşlar paylaşmak bile istemiyorum. Blackout Base'ine ben başlamayacağım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ve ardından da videosunu çekmek de istemiyorum. Ben öyle bir şey demedim. Arkadaşlar zaten benim deyişim şu. Blackout Base'i yapmayalım. Çünkü çok bölüm sürer. Dakika az olunca. Dakika yani o zaman da izlemezler. Hep aynı bölüm, hep aynı video. Ama bu sefer dakikayı çok fazla yaparsak, bölümü az yaparsak o zaman da izlemek istemezler. Dakikaları çok gider dedim. Böyle. Merak etmeyin arkadaşlar. Bir gün yaptıracağım sizin için.
Arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek istiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like, abone atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.